Sen ne yaptın?
Gerekeni yaptım.
Michael çekil.
Kanka.
Alice.
Oh Michael.
Ben şunu hastaneye dar götüreyim.
Alice gelsene sen de benimle. Alex sana ne oluyor? Erkekleri kendine çekmeye çalışıyorsun.
Kim, ben mi?
Evet, çünkü Michael olmadan önce abime aşıktın. Sonra Michael geldin, onunla yakınlaşmaya notka başladın. Hem bir de sen bana Michael'dan hoşlandığını dok bana söylemedin. Sen bana Michael'dan hoşlandığını söylemedin. Ben de Michael'e aşık oldum. Ben nereden bileyim dot Michael'dan hoşlandığını? Abi Michael Sam. Yapma Alice lütfen. Yapma.
Olivia haklı.
Sabah olmuş lavaboya dört gidip geleyim. Yüzümü yıkayayım. Tamamdır.
Olivia, hadi kahvaltı yapacağız.
Tamam abi, geliyorum.
Olivia.
Efendim abi.
Bugün Luna Park'a gideceğiz, gelecek misin?
Olur.
Herkes geldiğine dört göre gezebilir.
Ama tekrar da burada buluşalım.
Tamam, ben de gidiyorum, trene bineceğim.